Herkese merhabalar, Doktor Beyazit Garip. Bugün sizlere şizofreni ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak şizofreni nedir? Tanısıyla başlayacak olursak, ciddi ve yeti yitimine neden olan klinik bir tablodur. Bir bozukluktan bahsediyoruz. Gerçeği ayırt etme kabiliyetinde sorun yaşarlar hastalarımız. Karar verme ve duygusal paylaşma ya da, da duygularını yönetme konusunda sorunları vardır. Düşünce akışlarında sorunlar yaşayabilirler, motivasyon kayıpları vardır, sosyal işlevselliklerinde ciddi sorunlar yaşayan hastalarımız vardır. Halüsinasyonlar, hezeyanlar, gerçek dışı düşünceler, gerçek dışı görüntüler olarak Türkçeleştireyim. Semptomlar sürekli ya da aralıklı olabilir. Bilinenin aksine bölünmüş ya da çoklu kişilik yoktur bu hastalarımızda. İntihar riski vardır. Kronik bozukluktan bahsediyoruz. Yani hastalığın atak ve remisyonlarla seyrettiği, bazen alevlendiği, bazen hafiflediğini biliyoruz. Ama kronik bir süreç, yani sürekli uzun soluklu bir hastalıktan bahsediyoruz. İlaçlar, psikososyal tedaviler, destekler ve sosyal yaklaşımlar özellikle işlevselliğin artırılmasında etkin olduğunu biliyoruz. İşlevsellik tedaviyle artar diyebilirim. Risk faktörleri nelerdir diye bakacak olursak, genetik yapılan çalışmalarda genetik risk faktörü olduğu, çevresel, beyin kimyasalları ile ilgili, beyin yapısı, beyin gelişimi, bazı genlerin şizofreni riskini artırdığına yönelik bulgular var. Tek bir genin sorumlu olduğu ise gösterilememiş. Yani çok sayıda modelle açıklanmaya çalışılıyor fakat tek bir neden ortaya konmuş değil. Bu alanla ilgili ciddi anlamda çalışmalar, ciddi anlamda yatırımlar yapılmasına rağmen e, halen ortaya konmuş net bir neden, ortaya konmuş net bir e, risk faktörü gösterilememiştir. Genetik ve çevresel faktörler şizofreninin gelişiminde rol oynar diyebiliriz. Farklı semptomlar izlenebilir. Pozitif, negatif ve kognitif bulgular dediğimiz bulgular ortaya çıkabilir. Pozitif bulgular, hezeyan halüsinasyonlar gibi aktif bulgular olurken negatif bulgular daha çok kişinin duygusal alanını etkileyen ve işlevselini etkileyen prodromal dönemde de ortaya çıktığını bildiğimiz bulgulardır. Yine beynin özellikle kognitif ya da bilişsel alan dediğimiz kısmını etkiler ve bu da öz, ilerleyen dönemde hastalık tablosunun kötüleşmesini predikte edici ya da kötü e, tahmin etmemizi sağlayıcı bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Atak ve remisyonlarla seyrettiğini biraz önce belirtmiştim. E, alevlenme dönemlerinde özellikle hospitalizasyon gerekebilir. Peki bilişsel bulgular dediğimiz beyni etkiliyor dedik. Ne gibi bulgular, ne gibi sıkıntılar yaratır beyinde? Ona bakalım. Dikkat ve bellek alanında sorunlar neden oluyor. Planlama ve organizasyonda sorunlar var. Bilişsel alanda zorluk oldukça ciddi yeti yitimine neden oluyor.
Bu önemli, işlevsellik kaybına da neden olabiliyor bilişsel alan ciddi anlamda etkilenmişse. Pozitif semptomlar nelerdir? Hezeyanlar, halüsinasyonlar, düşünce bozukluğu, psikomotor dediğimiz bazı bulgular. Bunlar pozitif semptomlar oluşturur. Negatif semptomlar, daha önce de bahsettiğim gibi duygu ve motivasyon, fonksiyon, motivasyonda fonksiyon kaybı vardır. Planlama, konuşma, duygusal paylaşım, keyifsizlik ön plandadır bu hastalarımızda. Duygusal küntleşme ve paylaşım eksikliği mevcut. Sosyal içe çekilme ve ilgisizlik var. Hangi yaş aralığında gözlenir diye bakacak olursak şizofreni, erkek ve kadınlarda eşit şekilde etkiler. Et, etnik olarak bir farklılık göstermez yapılan epidemiolojik çalışmalarda. on altı otuz yaş aralığında başlar. Erkek, erkekler semptomları biraz daha erken yaşar. kırk beş yaşından sonra çok izlenmez. Çocuklarda nadiren izlenir ama çocukluk döneminde tanısının konma sıklığı da art, artmaktadır. Onu da belirtmek isterim. Gençlerde tanı konulması zordur. Bu dönemde arkadaş ilişkilerinde sorunlar, uyku problemleri ve huzursuzluk e, bulguları ortaya çıkar. Prodromal bulgularla ortaya çıkabilir. Tanıyı koyamazlar. Genellikle ilk pozitif bulgularla hastalar karşımıza gelmektedir. Bu negatif bulgular maalesef tanıyı konmasında geciktirir ve tedavide de gecikmeye neden olur. Bu da genel olarak hastanın gidişatını olumsuz etkileyebilir. Pozitif bulguların ortaya çıkmasıyla birlikte de tanı başarıyla konur. Tanısından bahsettik ve tedavisi izolasyon ve içe çekilme bu hastalarımıza sıktır. Olağan düşünceler, şüpheler, aile, olağan dışı düşünceler, şüpheler, aile öyküsü, prodromal dönem bunların hepsi sorgulanır. Semptomların yine altı ay boyunca devam edip etmediği sorgulanır. Pozitif, negatif ve bilişsel bulgular değerlendirilir ve sosyal iş alanında işlevsellik kaybı olup olmadığı değerlendirilerek bir bütün olarak tanıyla alakalı fikrimiz oluşur. Kesin tedavisi yoktur. Bunu bilelim. Tıbbi tedaviyle kontrol altına alınabilir mi? Evet, alınabilir. Ee, akut semptomlar varsa hastaneye yatış gerekebilir. Bazen hastaneyle de tedavi etmemiz, yatırmamız ve takip etmemiz gerekebiliyor hastaları. Davranışsal terapinin olumlu etkisi olduğu belirtilmiş, net değil. Pozitif semptomlar kontrol altına alınır. Bilişsel terapi semptomlar azalınca ya da kontrol altınca, altına alınınca uygulanması daha doğrudur. İletişimi, motivasyonu ve kendine bakımı ve baş etme stratejinin geliştirilmesi lazım bu hastalarda. Özellikle sosyal işlevselliğin geliştirilmesi için hastaların motivasyonu çok ama çok önemli. Bu anlamda çeşitli e, sosyal destek gruplarının olduğunu ve çeşitli programlarla bu hastaların hayatın içerisine çekilmesi ve daha da işlevselliklerinin artırılması konusunda çalışmalar olduğunu e, psikososyal gruplar çerçevesinde biliyoruz. Pozitif ilişki ve güven ilişkisi oldukça önemli. Aksi takdirde e, sağlıklı bir iletişim kurmamız oldukça zor. Empati kurmamız, kişiyi cesaretlendirmemiz, umut vermemiz ama bu umutların boş olmadığını, boş umutlar vermememiz, sosyal bağlantıların kuvvetlendirilmesi kapsamında çalışmalar yapmamız, psikoeğitim uygulamamız ve aile desteği sağlanması Şizofrenin tedavisinde önemlidir. Ciddi bir klinik tablodur. Tedavide çok yönlü, e, biyopsikososyal alanda etkileyecek şekilde uygulamamız gerekiyor. Aile desteği önemli. Klinik olarak düzenli takip edilmesi önemli. Ve hastanın da tedaviye inanması ve tedavinin içerisinde, hayatın içerisinde olması önemlidir. Teşekkür ediyorum.